Fırçayı buldum. Sapı yok. Ağam yar, paşam yar. <laughs> Odam kireçtir. Benim yüzüm güleçtir. Yapamazım. Yapamazım, bilemezim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Harikalar Diyarı'na hoş geldiniz. Bugün en son yaptığımız kapıya branda çektik. Ondan sonra da sıvama yapacağız. Kireçle sıvama günümüz bugün. Bu arada gelin bir dokalaşak abi. Hay canınızı gıtlarım. Değerli arkadaşlar, bugün güzelce brandamızı yaptıktan sonra şimdi brandayı kaldırayım. Görün siz de. Önce onu güzelce bir katlayalım. Ondan sonra da badanamıza geçelim isterseniz. Şöyle bir sistem yok. Evet. Çok soğuk havalarda maalesef onu çekmek zorundayız. En azından brandayı aşağı indirmek amacıyla. Çünkü soğuk havada çok soğuk olur arkadaşlar. Bu şekilde gayet iyi. Siz dediniz tor yap, tor yaptık. Şimdi etrafında çamurla doldurduk. Babam doldurmuş. Ben burada yoktum arkadaşlar. Ama ben badanasını yapacağım. Birlikte yapacağız o badanayı da. Önce hazırlığa geçelim. Hemen bakın kireç de burada. Kirecimizi de aldık. Güzel bir şekilde hazırlayalım kirecimizi. Sonra da badanamıza geçelim. İnşallah güzel olacak. Hadi bakalım. Arkadaşlar seramalarımızı buraya almıştık biliyorsunuz. Şu tarafta da bütün ardiyayı buraya attık. Babam yavaştan çivilerini sökmeye falan başladı. Burayı annemle babam yavaş yavaş toparlıyor. Burayı komple kaldıracağız yani zamanla. Dışarıya karıştırdığımız ispençleri de içeri aldık tekrardan. Biraz problem yaşadı hayvanlarımız. Hem bir destek olalım dedik hem de burada biraz bakacağız onlara. Mecbur. Şöyle bakarsanız keratalar burada daha mutlular. Bir süre burada dursunlar. Pekmezli sularını içsinler, sonra halledeceğiz. Sürünün bir kısmı da burada. Gördüğünüz gibi. Günün tadını çıkartıyorlar. Çünkü bugün hava güneşli abi. Ve iyi bir güneş var. Hava da sıcak. O yüzden sürünün tamamı dışarıda otlandıktan sonra etraflara, köşelere çekilip keyiflerine bakıyorlar. Aynı bizim pony gibi. Şöyle bir gezdireyim dedim. Sonra işimize başlayalım isterseniz. Bir bölüm de burada güneşleniyor. Ponçiğim burada, modifiyeli Şahin'im orada, ispikçim orada, yuvarlak orada arkadaşlar. Keyifleri yerinde. Çok fazla yaklaşımda rahatsız etmeyelim. Şöyle geriye doğru çekiliyorum. İçerideki sürü halkı da yine dinlenmeye çekilenler, yem yemekten doymayanlar, Tokyo gibi. Lan Tokyo, sen var ya sen. <laughs> Az değilsin. Tokyo yedi yirmi dört yiyor. İnek gibi yiyor çünkü Brahma kırması kendisi.
Brakel tavuğumuza bak. Ulan kerata. Ayam cemane tavuğumuzla biraz anlaşmamazlık yapıyorlar. Komşu anlaşmamazlığı bu da. Komşular arasında bazen olur arkadaşlar. Hades keyfi yerinde. Çıplak yine aynı şekilde dağda taşta dolanmaya başladı. Bir de ortam da bayağı hoşuna gidiyor olmalı çıplağın. <laughs> Hızlı bir rütbeleşme oldu yani sürüde. Rütbeleri tamam hepsinin. Çok şükür. Yemleri, suları, keyifler tamam. Yem giderleri konusunda da adımlar atmaya başladık açıkçası. Farklı şeyler deniyoruz. Yakında biz denedikçe adımları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Neler yaptık, neler yapmaya çalışıyoruz. Yem giderlerini düşürmek için ne gibi planlarımız var vesaire vesaire. Tabi bugün badanadan sonra nasip olur, kısmet olursa başka bir video içinde şöyle şuradaki çuvalları kaldır demişsiniz. Bütün yorumlarınızı okuyorum bu arada. Sizler ne deseniz onu yapmaya çalışacağım. Bu çuvallar kalkacak. Şu ortamı komple kaldırıp temizleyeceğim. Daha güzel arkadaşlar. Buraları komple temizleyeceğiz. Sacların üstü falan bayağı bir, çünkü toprak birikmiş, tozlanmış her yer. Bu tozların hepsini hep birlikte temizleyeceğiz. Değil mi kuzum benim? Oynama oynama. <laughs> Tamam tamam tamam, kızma. Hadi isterseniz badana işine başlayalım değerli kardeşlerim. Burada bir suyumuz var. Bu suya badana yapacağız. Şöyle suyu kol doldurdum zaten içine. <coughs> Şöyle nasip olursa maskemi de geçireyim. Oy, bugün çok diyem, diyemeyeceğim. Küçük bir enfeksiyon var herhalde. Çünkü uzun zamandır da zaten biliyorsunuz şeyle ilgileniyorum. Sürüyle ilgileniyorum. Toz, duman, yık, tök derken mikrop alıyoruz ha. O yüzden bugün maskemi getirdim. Maskesiz olmayacak. Ya buradan su içilir mi? Ha? Su içilir mi? Kızına bağırdıklarım size ha. Ondan sonra da hasta oluyorsunuz. De, hadi git. Git başka yerden su iç oğlum ben. <laughs> Aşk git oğlum. Maşallah canım. Neyse hadi başlayalım. Bismillah. Dedik. Bir maskemi takacağım. Ben de kireçle uğraşacağım için maske şart. Sesimden de anladığınız gibi ufak bir problemim var gibi. İnşallah çok hasta olmam. Bugün işim çok çünkü arkadaşlar. Şöyle bismillah. Şuradan şöyle bir kireç alacağım. Evet. Bol kireç. Tamam yeter. Yeter abi. Ay. Şöyle de karıştıralım.
Fırçayı bulamadım açıkçası. Şöyle şunu buldum. Bu da bize şimdilik yeterli, ideal diye düşünüyorum. İnşallah. Bakalım olacak mı? Çok bakındım da bizim normalde badana fırçası vardı, bulamadım. Kümesin kim bilir neresinde. Olsun. Can sağ olsun. Şuraları bir boyayabilirsek boyayak. Gerisi kolay. Şöyle var ya. Ha. Evet. Şey diyenler olacak şimdi. Arkadaşlar su gibi görünür ya, bu birazdan beyazlanacaktır. Biz boyayak abi. Gerisi kolay. Heh. Tamam. Güzel güzel boyayak. Yeni yapmış babam da buraya ama. Olsun. Dikkatli boyayak. Evet. Biraz daha mı yoğunlaştırsak kireci? He? Az, az geldi biraz. Biraz daha yoğunlaştıralım bakalım ne olacak. Oh. Evet, biraz daha yoğunlaşsın. Yoğunlaştık. Evet, daha güzel olacak şimdi. Biraz daha yoğunlaştı abi. Obala. Evet. Heh. Kıraç. Kapımızı açak ya. Tamam. Evet. Oldu da işte. Şey olarak yani badana yaparken bir katman vardı üstünde toprak. Bunun üstüne çok badana yapmışızdır biz arkadaşlar. Şimdi bakmayın biraz şey oldu da. Şimdi şöyle şuraya koyacağım. Dikkatli bir şekilde üstümü pisletmeden. Fırçayla badana yaptığım zaman çok sıçrır. Üstüme de bu bunlar sıçramaz. Ya fırçayla da kolay olur tabi. Yumurta sarılarına bakın. Şu sarı çizgilerin hepsi yumurta sarısı ha. Ne edeceksin abi? Fırça bulaydım daha kolay olacaktı da işimiz işte. Bulamadım.
Fırçayı getir. Aney. Ya kendin. Ha. Ha iş görür. Dini nay nay. Nay nay nay. Sorun bakın ki ne ettim arkadaşlar. Tabii ki çok güzel bir şeyler ettim. Şeyi büyüttüm. Bunu kullanacağım. Ne ettim? Artık yapacak hiçbir şey yok. İki saattir ufala ufala dur. Nereye kadar? Hı hı. Hı hı. Ya arkadaşım burada mesela kümeste bir şey yapıyorum. O ki malzemeyi bulamıyorum ya. Normalde bizim badana fırçamız var. Bulamadım. Kız ne güzel bir badana fırçam vardı. Bulamıyorum. Ayar oldum arkadaş. Bundan da yani yapılır da ne kadar yapılır. Bunu hiç tutmuyor ki. Laylon ya. Of. Bugünkü videomuzda şuraları da toplayacağım bu arada. Hepsini toplayacak beraber de. Ben ayar oldum. Fırçayı bulamıyorum. Sabahtan beri arıyorum ya. Neredesin arkadaş? Lazım olmasa denk gelir ha. Bir şey lazım olur bulamıyorsun zaten. Her zamanki şeyler. Of. Ya sabır. Sabrın sonu selamet. Güvercinlerim benim kapıya çıkmış. Bak hele sen. Siz yerde dolaşıyor musunuz? Sepet kuyruklar çok tatlı değil mi? Ben ama fırçayı bulmam lazım. O fırça nerede acaba? Yoksa badana yarıda kalacak fırçayı bulana kadar. Ya abi hiç gözüme çarpmadı ki buralarda da. Ben fırçayı bulamıyorum. Arkadaşlar. Neyse ki durmak yok. Fırça elbet bir yerden çıkar. Ben şu çöpü çütürü temizleyeyim. Kümese bir tane çöp kutusu getireceğim. Şöyle plastikten ofiste vardı bizim. Fazladan çöp kutularını buraya getireceğim.
Fazlalık var. Bir tane buraya koyacağım, bir tane de yere. Şimdi abi ben şunu şuraya koyayım. Ben ele de bele de badanayı bitiririm. Zaten şöyle sol tarafı kaldı. Küçük fırçayla zor oluyor arkadaşlar. Çok uğraştırdı. O yüzden onu bunu boş verin. Hemen maskemi takayım da ben şurayı bir hızlı hızlı toplayalım. Canlıyım benim şu brakerler çok hoşuma gidiyor. Şuraya demişsiniz ki kafes yapılabilir. Mantıklı. Bunu değerlendirebilirim dediğiniz arkadaşlar. Yapılabilir. Küçük ırklar için falan ama işte sac olması sıkıntı. Saclar çakılı maalesef. Yoksa şey yapardım da şu bidonlar misal, bunlar kışın su doldurup su dağıtmak için. O yüzden bunları oradan alacağım. Kötü görünür zaten. Şuraya koyacağım. Kışın çünkü bunları çok kullanacağım arkadaşlar. Ama geri kalan çöpleri buradan çıkartabiliriz. Normalde çöp kutusu için kullanıyoruz biz bunları ama şu çuvalı alayım mesela. Hepsini buna bas. Bas abi. Evet. Şu mesela bak full çöp. Bunu al. Şu neymiş? Bas Justin. Evet. Bu da mı çöp? Bu da çöp. Bunu da al. Bu neymiş çantamız? Ha, çok eski bu çantanın içinde ne yok ki? Vitamin bile var içinde. Bunu da al. Şöyle bas. Bu neymiş? Bunu da çıkardı abi. Çok güzel olacak burası, dur. Aha, bu neymiş? Burada bir şey yok. Çöp. Bu neymiş abi? Abi yok, yol var. Bu da çöp. Bunu da bas abi. Tavşancıklar acıktınız mı siz? Tamam, size de bir şeyler vereceğim. Bu da tavşanlara ayva mayva var. O yüzden bunu da buraya koyayım. İçinde ayva var çünkü. Hayvanlara yediririz. Şey olmasın. O çok güzel oldu bura. Şu bidonu da al buradan. Şunu da buraya koyalım. Tamam. Şu tahtalar da kalksın. Zaten temizlik yaparken tahtaların bir anlamı yok. Bunları da dışarı götüreceğim. Sakin ol. Badanaya başladık. Yani tuttu gibi. Az daha kurudu mu bembeyaz olur orası da. Badanaya başladık da şeyin sonu gelmedi. Badanayı bitiremedim. Çünkü şey yok. Fırçayı bulamıyorum abi. Kim bilir nerede. Çıkar elbet bir yerden ama. Vayda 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 la sizi. <laughs> Bir tane hastamız var. Şunları alalım. Evet. Şöyle güzelce alalım.
Bunlar neymiş lan? Bunları dışarı alalım. Dur şimdi. Çöpler çöpe gidecek de. Yukarı giderken götüreceğim ben bunları. Abi. Şunları şuraya koyak. Bunlar bize lazım olur. Çöpleri de hargın içine koyayım. Giderken yukarıya atarız. Bu arada tavşanlarım da acıkmış. Lahana versem iyi olur. Yem de versem olur. Şöyle oralarda lahanalar var, dur. Birini buraya atın, birini de oraya. Tavukçuklar. Size lazım değil bunlar. Tavşanlar daha çok yer onu. Al. İyi. İçeri götüreyim. Valla süper oldu ha. Dediklerinizi birer birer yapmaya devam ediyorum. Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Buraya bak nasıl açıldı esnaftan ya. Çok kalabalıkmış bura. Ah. Alın yiyin. Çok güzel oldu. Hakikaten açıldı, buraya bak. Tertemiz. <laughs> Şimdi gözümüze çarpan şu koridorda başka bir şey yok. Araç gereçler, çöpleri dışarı çıkarttım arkadaşlar. Yerler süpürülecek. Bir de işte saçlar falan çok tozlanmış, onlar temizlenecek. Gözüme çarpan şura yemlik tarafı. Benim aklımda şuranın tepesini yemlik yapmak. Şöyle şurayı yem ünitesi yapabiliriz parça parça. Daha da kolay olur, işime de gelir gibi geliyor. Tek sıkıntımız burada tavukların işte üstüne çıkması yemlerin. Bunu nasıl çözeriz bilmiyorum. O kısma kafes yaparsak şurayı keseriz, camı. Camı da temizleyeceğiz. Suyu aldım zaten, suyun onu da hallederiz. Başka da şu an bir şey yok. Oraya kafes yapılır mı? Onu da düşünmek lazım. Buraya kafes yapılır bak. Çok küçük bir ırk için. Zaten burada bir tane kafesimiz var küçük ırklar için. Ya da bu kafesi oraya al oraya da alabiliriz. Bu kafesi oraya alıp yem ünitemizi buraya da yapabiliriz arkadaşlar. Bak o da mantıklı. Yorumlarınızı bekleyelim. Şu kafesi komple buradan kaldırıp onun üstünde yapabiliriz. Alın size küçük ırklar için bir kafes daha oluşur. Bir saç daha. O zaten camın bir işlevi yok. Önceden o cam işe yarıyordu. Branda yokken ışık girmesi için yapmıştık biz onu. Ama zaten yine girer. Lamba da var. Aynen. Biz bunu oraya alıp burayı boşaltıp buraya yem ünitesi yapabiliriz. Başka bir videoda.
Neyse ki badana işi yattı abi. Yattı derken de yaptık. Şuralar bak kurumaya başladı. Güzelce bembeyaz olacak. İçeride de yine karşı tarafa da küçükçe yaptım ama fırçayı bulamadım. Badanayı yapmaya başladım. Ben bugün bitireceğim. Şimdi gidip fırçayı bulmalıyım. Fırçayı buldum. Sapı yok. Ağam yar, paşam yar. <laughs> En azından fırçayı bulabildim arkadaşlar. Şimdi buna sap yapacağız, tamam mı? Sapı da şöyle bir tane boru buldum. Odunla bulamıyorum. Küçük zaten girişi. Şöyle de bir borumuz var. Bunu buraya bir şekilde montelayacağım. Nasıl mı? Çok kolay. Gelin birlikte yapalım. Ah hey ah hey. Elleri var. Yüzünde gözünde. Abi yapacağı hiçbir şey yok. Şimdi değerli kardeşlerim, mecbur bunu buraya bir şekilde montelayacağım. Hatta şu şurada daha iyi durur. Bu şekilde bunu oraya montelayacağız. Yapacağı hiçbir şey yok. Bu şekilde bakalım. Şurada bir delik var zaten. Hı. Güzel. Tam burada bir delik daha var. Hemen yan taraftan da bir tane daha önce yapmışlar. Bak bak. Elleri var. Gözünde sözünde. Aa. Oo, güzel. Bakın yeter bu bize. Hadi gidip badanamıza <laughs> başlayalım. En azından artık içeriği de dışarıyı da çok rahat şekilde badana yapabileceğim. En çok da beni şu an o mutlu eder. Videonun başında zaten yaptığımız yerler artık şey olmaya başladı ama yeterli değil tabii ki arkadaşlar. Şöyle buradan siftah yapıp içeriği de bitirdikten sonra sizlerle paylaşacağım durumu, vaziyeti. Şimdi şöyle bir görün. Bak. Daha iyi oldu şimdi. Şimdi daha iyi oldu. Ne uğraştık biz ya iki saattir. Bunu odun sap lazım ya da şu şeyden odun sokulabilir esnememesi için. Güzel oldu bence. Rahat ve güzel. Ha. Evet. Şimdi daha kolay çalışabileceğim. Tamamdır. İçeriği de hızlı hızlı bitirek da.
Arkadaşlar, canınızı gıtlaram, videomuzun sonuna geldik. Kireçleme işini yaptım. İçeriği de aynı şekilde badana yaptım. Artık zamanla oturacaktır. En azından kuruduğu zaman daha da belirgin olacak beyazlıklar. Şimdilik bu kadardı bugünkü videomuz. Etrafı da topladık. Bir sonraki videoyu kaçırmayın. Bir lafım var size kardeş. Odam kireçtir. Benim yüzüm güleçtir. <laughs> Halama buradan selamlar. Kendisi güzel bir deyimdi. Ben de burada söylemek istedim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kümesim nokta com adresine ziyarette bulunmayı unutmayın. Ayrıca videolarımızı beğenin ve varsa yapmamı istediğiniz bir şey yorum atın. Hoşça kalın.